Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dini vecibeleri ifa ile muhatap kabul edilmenin ve onların terkinden mesul olmanın başlangıcı buluğa ermiş olmaktır. Bu durumdaki müminin mükellefiyetleri başlamış olur. Bu mükellefiyetlerin terki mazeret kabul etmez. Bütün Müslümanlar İslam'ı öğrenmek ve düzgün bir şekilde yaşamak mecburiyetindedirler. Ayrıca bütün Müslümanlar bilmeyenlere, haberi olmayanlara İslam'ı anlatmakla güçleri ölçüsünde mükelleftir. İslam yaşamak ve çeşitli sebeplerden ötürü yaşamayan ya da yaşayamayanlara tebliğ edip yardımcı olmak terki halinde asla mazeret kabul edilmez bir vazifedir. Böylesine önemli bir vazifenin başka bir şekilde yerine konacak bir şey ile telafisi olmaz. Her müminin içtimai hayat içerisinde bulunduğu konum, şartların ona tanıdığı imkanlar, şahsi kabiliyetleri oranında İslam'a karşı mesuliyetleri vardır. Çocukluk yıllarımızda öğretmenin verdiği ödevi yapmamanın veyahut derse hazırlanmamanın susuzluğu bahaneden sudan bir sebebi vardı. Hala tembel bir çocuk olarak sular kesikli çalışamadım derdik. Bu şaka yollu mazereti öğretmenimize söylemesek de arkadaşlar arasında dillendirirdik. Bunu söylerken amacımız sadece bir bahane uydurmaktır. Yoksa bu yalanın kabul görmeyeceğini çocuk da olsak biliriz. Aslında bu yapmak istediğimiz ödevi ciddiye almadığımızı üstü kapalı belli etmektir. Çocuk aklıyla görevini yapmamış olmak büyük bir suç değildir. Üstelik espri bir mazeret üreterek durumu mizahta çevirmiş olmakla cabası. Elbette bir çocuk yapınca bunlar belki görmemezlikten gelinir. Fakat buluğa erince iş değişir. Söz konusu kişi dini hükümlere muhatap, akıl baliğ bir müminse artık işin şakası mazereti kalmaz. Müslüman yaptığı her işte, attığı her adımda, hatta aldığı her nefeste Allah Teala'ya karşı sorumludur. Bu sorumluluktan sudan bahanelerle kaçamaz. Tek yol yükümlülüklerini yerine getirmesidir. Aksi halde ahirette dün gününün sahibi olan Allah Teala'ya karşı hesap verirken çok kötü bir duruma düşecektir. Velhamdülillah.